Merhaba arkadaşlar. Bak, ben hani o zıplama videosu var ya, attıydım ya tabi ara. Aga, ben bir tane daha attıydım, tamam mı? on kere zıplayacağım, tam şey olduydu. Bir anda on bir abone oldum. on bir. Yayınlayacaktım, sonra sildim, on bir kere zıplayayım bari dedim. Çok uzatmadan bari zıplayayım. Niye böyle bir şey var? Hadi başlıyorum. bir,
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz,
on ve on bir. Of. Hmm. Arkadaşlar. Tralala tralala. Şunu diyecektim de. Like atıp abone olun diyecektim de. Niye kim niye insanlar olsun ki? Zaten sadece bir kanal. O zaman bu videoyu yayınlıyorum. Bay bay.